Evet dostlar, neredeyiz? Yeni bir bahis sitesindeyiz. Yeni bir bahis sitesindeysek neredeyiz? Yeni bir deneme bonusundayız. Yeni bir deneme bonusundaysak neredeyiz? Deneme bonusu avcılarının tam olarak hedefindeyiz demektir. Evet, Run to Bet. Run to Bet'te sizlere yeni bir deneme bonusu buldum. Bu deneme bonusundan hoşlanacaksınız. Neden? Bu deneme bonusu yatırım veya çevirim şartı gerektirmiyor a dostlar. Ve bu deneme bonusunun dışında da birçok yatırım, hoş geldin ve kayıp bonuslarına da bakacağız bu bahis sitesinde. Bu bahis sitesinden neresine gidiyoruz? Hiç beklemeden promosyonlar bölümüne gidiyoruz. Promosyonlar bölümüne geldiğimizde cash out'umuzu görüyoruz. Kombine bonusunu görüyoruz. Arkadaşını getir kazan görüyoruz. Ve bunun dışında hoş geldin bonuslarımızı da gördükten sonra sizlere Bet to Bet'ten, şey Run to Bet'ten tam tamına otuz T L'lik deneme bonusu arkadaşlar. O yüzden de hemen hiç kaçırmadan bu yatırım veya çevirim şartı gerektirmeyen deneme bonusundan faydalanmak için Run to Bet'e üye olun. Her gün yeni bir deneme bonusu için de kanalıma abone olmanız yeterli dostlar. Kendinize dikkat.